Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bugün gene Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye hitap edeceğim. Bugünlerde aslında Hoca Efendi ile alakalı bir video yapma aklımda yoktu. Kral Abdullah, Şerif Hüseyin'in oğlu, biz Osmanlı'ya neden isyan ettik adıyla bir kitabı var. Bu kitabı epey bir önce okumuştum. Hatta arada birkaç videoda bahsettim. Bunu bir yeniden bir okuyayım dedim. Ben daha ayrıntılı olarak İngilizler aşikar bir şekilde anlatıyor Kral Abdullah. İngilizler diyor Şerif Hüseyin ile görüşüyorlar. Onu Osmanlı'ya isyana teşvik ediyorlar, ikna ediyorlar ve de silah, destek ne gerekliyse destekliyorlar. Sonra da ona tabi Şerif Hüseyin'e tek bir Arap devleti kuracağız diyorlar. Yani kuracaksınız. Hilafet sizin hakkınız. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Arap olduğu için diye bu şekilde aldatıyorlar Şerif Hüseyin'i. Şerif Hüseyin isyan ediyor. 1916'dan 24'e kadar Şerif Hüseyin Hicaz bölgesinin kralı oluyor. Sonra Suud ailesini, Abdülaziz bin Suud geliyor ve ona destek oluyorlar. Şerif Hüseyin bir yıl kadar tahttan feragat ediyor. Sonra bir yıl kadar oğlu kral olduktan sonra onu da deviriyorlar ve Suudi hanedanı başa geçiyor. Bu arada Abdullah diyor ki ya baktım diyor, beni diyor babama karşı kışkırtıyorlar. Bu Ürdün kralı oluyor Abdullah. Beni diyor babama karşı kışkırtıyordu ki sen açık fikirlisin, baban geri fikirli, tutucu fikirli diye. Baktım diyor beni babama karşı kışkırtıyor. Bir kardeşi işte Suriye kralı olmaya çalışıyor. O zaman Irak kralı oluyor Faysal. Şimdi bakıyor ki bu diyor ki ya Araplar için bir sürü devlet ortaya çıkarttılar. Ürdün, Suriye, Irak, Arabistan. Şimdi sonraki şeylere baktığımız zaman Kuveyt, Birleşik Arap Emirliği, Katar filan, Bahreyn, bir sürü devlet var. Bunlar hep İngiliz oyunu ve diyor ki Arap Birliği kurulduğu zaman Kral Abdullah, o zaman Ürdün kralı, bu daha sonraki dönemde yazıyor kitabı. Diyor ki yani o Arap krallar, liderler filan hepimiz diyor İngilizlerin elinde oyuncaktık. O Arap Birliği'nin hiçbir anlamı yoktu diyor Kral Abdullah.
Şimdi onunla alakalı bir video yapacaktım. Bu arada işte bu Fethullah Gülen Hoca Efendi ara ara ne diyor diye bir bakıyorum. En son bir Kıvam Kahramanlar diye bir program vardı. Bir konuşması. Onu dinleyince orada işte 30 tefsirden tefsir yaptım gibi bir şey anlatınca oradan böyle bir program yapma bir fikir doğdu aklıma. Biraz konuyu da düşününce yani aslında zihnim biraz uzaklaşmıştı artık hükümet cemaat kavgasıyla alakalı, Tayyip Erdoğan cemaat kavgasıyla alakalı söylenecek her şeyi söyledim diye düşünüyordum. Sonra biraz nedense zihin fazlaca meşgul oldu. Şimdi bir program daha, belki bu son program olur mu bilmiyorum. Cemaat Tayyip Erdoğan kavgasıyla alakalı söyleyeceğim. Gerçi belki ileride yeni yeni programlar da çıkabilir. Ancak hani bu konudan da çıkıp hatta bu işte Kral Abdullah onu da anlattıktan sonra bir sıralı tefsir yapma niyetim var. Hatta birkaç tefsir ayarladım da böyle birinci ciltlerini. İnşallah bu Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin söylediği şekilde işte Safvetü Tefasir'i asıl tutmak kaydıyla onun dışında da 3-4 tane tefsirden daha ilave bilgileri de naklederek o şekilde biraz da böyle kırık manalı, yani kelime kelime mana vererek, kırık derken hani cümleyi kırıp böyle kelime kelime o şekilde mana vererek biraz meal tefsir o çeşit program yapmak istiyorum. Bu cemaat Tayyip Erdoğan kavgasıyla alakalı belki de son video olabilir. Şimdi bu sebeple aslında söyleyeceğim ne varsa söyleyeyim de istiyorum. Yani Hoca Efendi'ye karşı tenkitler biraz hani toplumda ne konuşuluyor? Aynen söyleyeceğim. Hoca Efendi'nin de haber olsun. Yani bunlar konuşuluyor diye. Ne olabilir? Hani son çıkış olarak da aklımda bir şey var. İnşallah onu da söyleyeceğim. Ama hani ne kadar faydası olur bilemiyorum. Şimdi Fethullah Gülen Hoca Efendi gibi insanlar insanlık tarihinde çok nadir, böyle yüzlerce yıl, yani 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl, 500 yıl geçer, 1000 yıl geçer. Bu çeşit bir insan anca gelir. Şimdi tarihe baktığımız zaman böyle çok tesirli olmuş insanlar var. Ani olarak çıkıp büyük etki yapabilmiş.
Hani peygamberler aleyhisselatü vesselam, onlarla zaten kimseyi kıyas etmiyoruz. Ama onun dışında din büyüğü ve devlet adamı olarak bir kısım böyle tesirli insanlar olmuş. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin özelliği hani beklenenin üzerinde çok fazla hani sıçrama yapması. Şimdi bu çeşit böyle hemen bir şöyle birkaç dakika içinde geldi aklıma. Mesela Büyük İskender Makedonyalı, işte Filip'in oğlu. Bakıyorsun oradan çıkıyor. Yani Makedonya, şimdi gene bir Makedonya vardır ya Yunanistan'ın hemen ötesinde. Oradan bir şahıs çıkıyor. Bakıyorsunuz Anadolu, İran, Hindistan, Mısır, ta oralara kadar gidiyor. Bir de galip gele gele 3 yıl içinde büyük bir imparatorluk kuruyor. Genç yaşında. Sonra öldükten sonra ama kısa zaman içinde de imparatorluğu parçalanıyor ama birçok şeyde İskenderiye şehirler vardır. Bizim Türkiye'de de bir İskenderun var. Mısır'da İskenderiye var. O tesiri kalıyor ama. O zaman bu Yunan kültürünü de götürüyor. Yunan kültürünü aslında ekmiş oluyor o dünyanın diğer bölgelerine. Bu şekilde büyük bir tesir yapıyor aslında Büyük İskender. İskender Aristo'nun talebesidir de. O şekilde Cengiz Han vardır. Cengiz Han da aslında bir oba beyi gibi bir şey. Yani fazla mühim bir şahsiyet değilken bir 20 yıl kadar büyük bir mücadele veriyor. İşte bir dönem hatta yenilip de böyle tam tükenme noktasındayken yeni bir işte maddi destek, bir imkanlar buluyor ve sonra Moğol İmparatorluğu ortaya çıkıyor. Moğol İmparatorluğu daha uzun süre de kalsa bir müddet sonra Türkleşiyor, Müslümanlaşıyor. Bir 100-150 yıl kadar Çin'de bile hakim olabiliyor. Yani düşününüz, Çin gibi bir devlet. Yani Hunlar hiçbir zaman Çin'i işgal etmeye kalkışmıyor. Diyorlar ki Çinliler çok büyük sayıda insan. Biz girsek onlar içinde erir gideriz diyorlar. Ama Kubilay Hanlığı kuruluyor Çin merkezli olarak. Moğollar da aynı şekilde birçok büyük imparatorlukları yıka yıka, tahrip ede ede geliyorlar. Hatta Avrupa içlerine kadar gidiyorlar. Bir yenilgi de görmüyor Moğollar. Moğollara bir yenilgiyi Baybars tattırıyor. O da şeyden sonra, Cengiz Han'dan sonra.
İşte Selçuklu'yu tarumar ediyorlar. Moğollar daha sonra Türkleşiyor, Müslümanlaşıyor. Çin'dekiler devletini kaybediyorlar bir 150 yıl kadar ama Çin'de de hakimiyetleri devam ediyor. Cengiz Han'da böyle garip özellik vardır bir devlet adamı olarak. Sonra Timur çıkıyor. Timur da nerede bir Müslüman devlet varsa onu tahrip ediyor. Sonra da ölüp gidiyor. Bunun yanında din büyüğü olarak böyle tesirli kimler olmuş? Mesela Ahmet Yesevi dervişleri Anadolu'ya Müslüman ordularından önce geliyorlar. Bu Sultan Alparslan'ın Malazgirt Savaşı, ondan sonra Selçukluların bu Bizans'a galip gele gele ilerlemeleri daha sonradır bu. Ahmet Yesevi'nin dervişleri bu çeşit bir büyük bir vazife yapıyorlar. Ancak onların geldiği yere baktığın zaman onlar da Orta Asya'dan çıkıp Bizans işlerine ileri doğru geliyorlar. Müslümanların, İslam'ın yayılışına baktığımız zaman o tabi apayrıdır. Ancak bu işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sonraki sahabenin baktığımız zaman hareketine 710'lu yıllar mesela Avrupa'ya da çıkıyorlar. Ama daha Yezid, yani Muaviye'nin oğlu Yezid İstanbul'u kuşatıyor. Ta Orta Asya'ya kadar gidiyorlar. İşte Maveraünnehir'e geçiyorlar. İşte Talas Savaşı mesela 750 yılındadır. Bir 130 yıl kadar sonra bir de İslam hakim ola ola gidiyor. Ama en büyük dört halife döneminde, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde Hicaz'da aşağı yukarı Arap Yarımadası'nda hakim olmuşken daha sonra dört halife döneminde büyük bir atılım yapıyor. Emeviler döneminde de gene büyük atılımı var. Sonra Abbasiler döneminde biraz daha azdır ama gene ilerlemeye devam ediyor. Şimdi baktığımız zaman tarihte bu çeşitli büyük etkili insanlar gelmiş. Tabi bu sahabi dönemini ona katmıyoruz. Sahabi onlar yani bir kıyas kabul etmez ama onun dışında işte Ahmet Yesevi'nin dervişlerinin büyük bir vazife yaptığı görülüyor. Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi belki onunla kıyas etmek mümkün. Şimdi Ahmet Yesevi'nin dervişleriyle kıyas edersek 1000 yılda bir demek ki o çeşit bir insan gelebiliyor. Şimdi Fethullah Gülen Hoca Efendi neler yaptı?
Tabii bunu bir zaman ile, yani o zamanki imkanlarla da karşılaştırmak mümkün. Şimdi Ahmet Yesevi döneminde yapılabilecek şeyler vardır. Günümüzde yapılabilecek şeyler vardır. Günümüzde bütün dünyaya sirayet etme, ulaşma daha kolay o döneme göre. Ama Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin en mühim özelliği nedir diye bakıldığım zaman ikna gücü. İnsanları büyük fedakarlıklar yapmaya ikna edebildiğini görüyoruz. Şimdi Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi bir tarafa koysak, mesela bir olay hatırlıyorum. Ben bu 80'den önce diyorlardı ki bir hoca efendi işte belli ölçüde bir cemaat var. Sohbetini, vaazını dinlemeye gidiyor. Bunlar bir gün diyorlar ki hocam ya biz diyorlar hep sen böyle anlatıyorsun vaazını. Tamam yani işte şeriat devlet olmalı, İslam hakim olmalı, bir şeyler yapmak lazım. Ama bir harekete geçelim, hep böyle vaaz edip duruyorsun diyorlar. Yani ne yapalım işte düş önümüze, bize öncülük et diyorlar, ne desen yapalım falan gibi. Hoca efendi diyor ki ya diyor yani ben işte bu Türk toplumu böyle çok da bir şey yapacağınızı zannetmiyorum diyor. Yani yarı yolda bırakırsınız falan. Bunlar diyor ki hayır hocam diyorlar yani sen ne dedin yapmadık diyorlar. Yapalım bir harekete geçelim bir şey yapalım. Peki diyor. Hazır olun Konya'ya etli ekmek yemeye gidiyoruz. Ne zaman şimdi diyor hemen bineceğiz gideceğiz. Biri diyor ki ama hocam benim yarın işte çekim vardı. Öbürü diyor ben çocuğu yarın şuraya götürecektim. Öbürü şöyle bir işim vardı. Öbürü dükkanda böyle bir işim var. Ailemde. Ya diyor ki size diyor etli ekmek yemeye gidelim diyorum size. Yani ona gelmiyorsunuz diyor. Sizinle diyor hani şeye mi çıkacağız diyor. Yani bu Türkiye'deki düzeni değiştirmek için mücadeleye çıkacağız. Sizin etli ekmek yemeye gelmiyorsunuz diyor. Şimdi bu çeşit şeylere bakıldığı zaman ya da Timurtaş Hoca vardı mesela. Onu da 12 Eylül döneminde miydi? 28 Şubat döneminde bir işte hapsediyorlar, bir eziyet, bir şeyler oluyor. Adam diyor ki böyle hani çoluk çocuğumla bile çok ilgilenen olmadı. Şimdi diyorsun ki ya bu millet mi fedakarlık etmiyor? Ama milleti fedakarlık etmeye ikna edebilen adam şu milleti fedakarlık etmeye ikna ediyor. Nasıl ediyor ikna? Hatta bir ara demişlerdi ki Yusuf Kerimoğlu hocaya. Demişler ki hocam İşte bir harekete geçelim, yani biat edelim, bir şey yapalım, işte öncümüz ol. Diyor ki Hoca Efendi, Türk toplumu diyor yani ona hazır değil diyor. Yani biat edecek, bir şey yapacak, sonra diyor hani bir hareketi devam ettirip de bir şey yapacak hali yok. Şimdi ama ortaya bir şahıs çıkıyor, Zat-ı muhterem bir Hoca Efendi çıkıyor. Bunu bir ara bir videoda dinlemiştim. Hoca Efendi kapatayım. İzmir'deyken bir sohbetler yapıyor bir camiye. Asıl o kestane pazarıdır Hoca Efendi'nin ilk açılışı yapması. Şimdi orada bir insanlar vaazını dinlemeye geliyorlar. Sonra bir planlar var. Ama Hoca Efendi bu planları ta işte 12-13 yaşındayken kuruyordu deniyor. İşte okullar